Hükümetin kadrolu köşe yazarları, maaşa bağladıkları yorumcular koro halinde bağırmaya başladılar. Neymiş efendim? Bu yasa çıktıktan sonra yeni kurulan partilerin işleri zorlaşmış. Kendi logolarıyla seçime giremeyeceklermiş. İttifak içinde olmak da anlamını yitirmiş falan filan. Tam bir koro. Tek bir merkezden kurmuşlar, hepsi aynı şeyi söylüyor. Siz bu rüyaları görmeye devam edin. Daha çok rüya göreceksiniz. Kardeşim, bizim kendimize güvenimiz tam. Kendimize sonuna kadar güveniyoruz. Milletimizin de bize güveni tam. İşte ben buradan ilan ediyorum. Duymayan kalmasın. Demokrasi ve Atılım Partisi önümüzdeki seçimlere kendi adıyla, kendi şanıyla, kendi logosuyla girme kararı almıştır. Ülkemiz için, demokrasimiz için hayırlı olsun diyorum. Daha önce söyledim, tekrar söylüyorum. Türkiye birden büyüktür, Türkiye birden büyüktür, Türkiye birden büyüktür ve Türkiye kazanacaktır. İnşallah. Ve hodri meydan diyorum, hodri meydan. Elinizden geleni ardınıza saklamayın. Ne geliyorsa yapın. Deva damlalarının oluşturacağı seli hiçbir baraj durduramaz arkadaşlar. Barajları yıkıp geçeceğiz inşallah. Yıkıp geçeceğiz. Biz altılı masada bugüne kadar vermiş olduğumuz bütün sözlerin arkasındayız. Ortak çalıştığımız konularda her türlü katkıyı vermeye de devam edeceğiz. O masada yer alan her partiyle işbirliği yaptığımız alanları genişletmek konusunda da güçlü bir iradeye sahibiz. Bunu da herkesin bilmesini arzu ederim.